Hayır, öyle olmaz. Yanlış yapıyorsun. Sen bu işi beceremiyorsun. Ah, ne biçim bir cadısın sen. Beceriksiz.
Ay, ay, of, biraz sus.
Susmayacağım. Sen beceremiyorsun. Bu işi beceremiyorsun. Sen bırak bu cadılığı, bırak bırak. Git pony moni besle. <laughs>
Arkadaşlar, size bir sır vereceğim. Bu yaptığım sihirle biraz sonra kötü cadı iyi biri olacak.
Ha? Sen ne konuşuyorsun öyle kendi kendine pısır pısır oralarda? Beceremedin diyorum işte. Şunu doğru yap. Bir de gülüyor ya. Gıcıksın.
<laughs> Şimdi sana iyilik büyüsü yapayım da gör gününü. Hokus pokus hokus.
Sen kiminle konuşuyorsun kendi kendine yine orada? Ne yaptın belli değil. Bık bık zık dık bıç uy. Ezgi. Bugün hava ne kadar da güzel değil mi? Etrafta uçuşan kuşlar, çiçekler. Ay biraz doğayla bütünleşeyim ben.
Of yaşlı bunak cadı. Her şeyi unutuyorsun, bir de unutmuş bilmiyor diyorsun bana. Oysa ki ben senden 1500 yaş daha gencim.
Ezgi, hayatım, tatlışım. Ay.
Bunlar ne? Ne getirdin bana?
Tatlım, buradan çıktıktan sonra doğayla bütünleşip eve gittim. Sonra dolabıma bir baktım ki böyle, ay renk yok, canlılık yok, mutluluk yok. Ben de bundan sonra her şeyimi pembe yapmaya karar verdim. Ve sana da ufak hediyelerim var. Dur, bunlar şimdi bunları getirebildim. Diğerlerini de getiriyorum hayatıcığım.
Pembe mi?
Ay hayatım, şunların ponçikliklerine baksana. Ne kadar tatlılar değil mi? Kendinden de süslüler. Çok ucuzdu ve bence çok tatlı.
Pembe bir terlik mi aldın bana?
Bir çift evet. Dur dur daha var, geliyorum.
Ay inanamıyorum, ben ne yaptım?
Bunlar da senin için. Al. Yuhuu. Harika.
Balonlar. Pembe saten bir elbise. Bu ne böyle? Pembe bir fiyonk. Pembe kemer. Ay, ay inanamıyorum, yok istemiyorum. Ah.
Pembe, tül bir elbise.
Evet hayatım, bak bu prenses elbisesi. Prenseslerce.
Ay inanamıyorum. Bunları sen benim için mi aldın?
Evet evet, hatta bak şu siyah puantiyeli eteklerin uçları dantelli elbiseye bayılacaksın.
Ya, bayıldım gerçekten. Çok bayıldım. Ama iğrençliklerine bayıldım. <laughs>
Bak hayatım, sana kuş da getirdim. Flamingo. Bunlar göçmen kuşlar. Bunların göçmesine yardım etmeliyiz. Hep beraber bu kuşlara yardım edelim. Yazık onlara. Canım benim.
Evet evet, edelim edelim canım, edelim. <laughs> Edelim.
Dur, bir şey daha vardı, geliyorum.
Daha mı var? Daha var yani. Daha pembe bir sürü şey var galiba.
Gel arkadaşım, gel. Heh, sizi tanıştırayım bak, bu Minnie Mouse. Çok tatlı değil mi?
Evet, gerçekten çok tatlı.
Merhaba efendim, tanıştığıma çok memnun oldum. Nasılsınız?
Ben de çok memnun oldum. İyiyim tatlım, sen nasılsın?
Aa, çok teşekkür ederim. Emin olun, hep beraber burada çok güzel eğleneceğiz.
Evet evet, görebiliyorum. Çok güzel eğleneceğiz. <laughs>
Yani Cadı Özgeciğim, ya senden çıktıktan sonra böyle sanki bir perde açıldı gözümde. Böyle her şey ponçik ponçik, tatlış tatlış, pıttık pıttık olsun istiyorum. <laughs>
Anladım ve bunu ben yaptım değil mi? Ben yaptım. Kendi ellerimle yaptım yani.
Ay ne yapmışsan çok güzel yapmışsın, bulutların üstünde gibiyim.
Evet, çok çok güzel olmuş her şey.
Arkadaşım, eve gidince böyle unicornlu küçük cupcake'çikler yapalım mı?
Ay, yeter artık, yeter. Pembe hiçbir şey görmek istemiyorum. Pembe istemiyorum burada. Siyah, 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 her şeyi siyah istiyorum ben. Evet, geri döndürmem gerekiyor onu. İyi cadı kötü ol. Kötü ol, iyi cadı.
<laughs> Diyorum ki unicornlu pastaları gökkuşağı renginde yapsak daha mı iyi olur acaba? Sen ne dersin minnoşcuğum?
Evet tabii ki. Bu sihrin bir süresi vardı. Bir hafta geçmesi gerekiyor düzelmesi için. Bir hafta daha beklemek zorundayım pembeler içerisinde.
Kak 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 kak. <laughs>
Arkadaşlar siz de pembe değil siyah seviyorsunuz değil mi benim gibi? Siyah. Siyah yani.
Kak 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 kak.